Dokunma bana. Dokunma bir daha.
Bihter.
Sana defol git dedim hayatımdan. Bitti.
Bak. Bütün yükü benim omuzlarıma yıkma. Sen de yapamayacaktın. Anladım. İlk adım ben attım sadece. Büyük bir hatadan döndük.
Benim en büyük hatam sana değer vermek oldu. Sayende benim de keşkelerim var artık. Keşke seni hiç yaklaştırmasaydım yanıma. Hiç karşılık vermeseydim. Farklı olduğunu düşünmeseydim keşke. Behlülsün işte sen, busun. Çapsız, saygısız, haddini bilmez, megaloman. Nefret ediyorum senden. Ne diyor Süleyman Efendi? Bir sorun mu var?
Katya kendisine evin anahtarlarını senin verdiğini söylemişti. Katya'nın doğru söyleyip söylemediğini merak etmiş.
Niye bana sormuyor bunu?
Çekindi herhalde, bana sordu.
İyi, ben verdim o zaman. Yine sorarsa söylersin.
Peki niye? Yani Katya'ya anahtarları niye verdin? Yukarı çıkmasına bile gerek yok.
Lazım olur belki diye düşündüm. Bu kadar sorun olacaksa alırım yarın elinden.
Sen bilirsin.
Tamam, alırım.
Limonata geldi. Dernekten arıyorlar. Alo.
Bihter.
Ne istiyorsun? Niye arıyorsun beni?
Vicdan azabı çekiyorum. Hayal kırıklığına uğrattım seni.
Artık beni hiç ilgilendirmiyorsun.
Lütfen böyle söyleme.
Ne oldu, yine oyun mu oynamak istiyorsun? Gerçekleri yaşamaya cesaretin yok, amcanın güvencesinde benimle heyecan yaşamak mı istiyorsun uzaktan uzağa?
İşkence etme bana.
İyi ki erken gösterdin yüzünü. Daha derin bir uçuruma yuvarlanmadan kurtuldum senden. Kimin elinden tutsan yarı yolda bırakıyorsun. Ama iyi ki çabuk bıraktın, iyi ki. Bir daha arama sakın. Oyun bitti.
Bihter.
Canım.
Ne oldu, kimdi arayan?
Dernekten aradılar. Bugün ailemle baş başa bırakın beni dedim.
İşte bu.
Zaman zaman hayır demeyi bileceksin.
Sen neler yaptın bugün?
Peykere diye çıktım ama baktım hava çok güzel, vazgeçtim. Oturdum sahilde bir şeyler yedim, gazete okudum, keyif yaptım. Saate baktım epeyce oturmuşum. Peykere dayı oldu ama ne yapayım?
Onlar da başka program yapmış zaten. Seni aradım, telefonun kapalıydı. Birlikte olduğunuzu düşünerek onu aradım ben de. Hilmi Bey de dermiş.
Şarjım bitmişti. Ne oldu, niye aradın beni?
Seni de çağıracaktım oraya. Gelirsen daha çabuk kaçar, birlikte yaparız bir şeyler diye düşündüm. Ya da ben senin yanına gelirdim, oradan giderdik bir yerlere. Konuşamadık.
Hay Allah, üzüldüm şimdi.
Sen iyi misin?
Annem çıldırttı yine beni.
Tartıştığınızı anladım ama ne olduğunu anlayamadım.
Yine çok harcamış, delirtti beni.
Neyse. Konuşup daha fazla bozma sinirini. Özledim seni.
Küveti dolduruyordum, annem gelince kapattım. Bir duş alıp rahatlayayım, çok terledim. Geleceğinizi biliyordum.
Ben de.
Bugün sadece sizi görmeye geldim.
Ben de.
Dün konuşmamız yarım kaldı.
Evet.
Dün gece ilk defa rahat uyudum biliyor musun? Seninle konuştuktan sonra kendimi çok rahatlamış hissettim.
Uzun zamandır benim için de öyle. Yani düşünüyorum. Seni düşünüyorum. Çok tuhaf. Kışın ortasında bahar yaşıyor gibiyim. Bahara uyanıyorum düşündükçe. Seni düşündükçe. Uzun zamandır sadece seni düşünüyorum. Densizlik benimki. Tam anlamıyla aşka geldim. Belki de hadsizlik. <laughs> Bana gülüyorsun değil mi?
Sadece mutlu gülümsüyorum.
Bihter, ben duygularımdan eminim. Yaşadığımı bile unutmuştum. Şimdi biliyorum.
Bundan sonra birlikte devam edelim istiyorum. Böyle istiyorum yani kendi kendime. Benimle evlenir misin Bihter?